Futbolun içindekilerden hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oktay Kara. Bugünkü videomuzda Başakşehir'in futbolcusu Edin Visca'yı inceleyeceğiz. Edin Visca kimdir ve futbol hayatına nasıl başlamıştır? Hazırsanız videomuza başlayalım. Başakşehir'in başarısında büyük bir pay sahibi olan Edin Visca, 17 Şubat 1990'da Yugoslavya'ya bağlı olan ancak şimdi Bosna Hersek sınırları içinde bulunan Olovo kentinde dünyaya geldi. Bosna Hersek'te savaş yıllarında büyüyen Visca oldukça sıkıntılı günler geçirdi. Küçük bir kasabada yaşayan Boşnak futbolcunun evinin üstünden her gün ortalama 30 savaş uçağı geçiyordu. Bu uçakların hedefi olmamak için sıklıkla dağa kaçmak zorundaydı. Güne bomba sesleriyle uyanan Visca o günlerle alakalı şunları söylüyor. Ben sürekli uçaktan atılan bombaların sesini duyuyordum. Bombalar bize 15 kilometre uzakta patlasa bile gürültüsü şehir merkezine geliyordu. Ondan dolayı da o dönem aklımızda olan tek şey hayatta kalabilmekti. Yemek kısıtlıydı. Okul yok, hiçbir şey yok. Bu herkes adına yaşanan çok kötü bir deneyimdi. Babasının mesleği asker olmamasına rağmen tam 3 sene cephede kaldı. Edin Visca o dönemler yaşananlara anlam veremiyordu. Abisi, annesi, kız kardeşiyle beraber bu zor zamanlarda çok büyük yokluklar yaşadı. Visca ailesini yoksulluktan kurtarmak için bir şeyler yapmasının gerektiğinin farkındaydı. 15 yaşına kadar hiçbir altyapı eğitimi olmayan Visca kuzeni sayesinde futbola başladı. Abisi kuzenini arayarak "Senin yaşadığın yerde futbol kulüpleri var. Edin futbolu çok seviyor. Onu alıp götürür müsün?" dedi. Yetenekli krampon böylelikle Bonovici kasabasının takımı olan FK Bonovici'de futbol hayatına başladı. Daha 16,5 yaşında A takımda forma giyen Visca sonrasında U17, U18, U19 milli takımına çağrıldı. 19 yaşında Železničar'a transfer oldu. 2011 yılında Bosna Kulübü Slovenya kampında o dönem ismi İstanbul Büyükşehir Belediyesi olan Başakşehir'le bir hazırlık maçı yaptı. Yetenekli krampon sol kanatta harika işler gerçekleştirdi. O mevkide oynayan Rıfzan Şahin'e felaket bir maç yaşattı ve maç 4-4 bitti. Maçın ardından Abdullah Avcı'nın yardımcıları "Hocam, Antalya'da izlediğimiz Bosnalı futbolcu bu" dedikten sonra Avcı transfer talimatını verdi. Edin Visca 400 bin euro bedelle İstanbul'un yolunu tuttu. Başakşehir'le birlikte oldukça başarılı işlere imza atan Bosnalı oyuncu çok kötü günlerde yaşadı. 2012-2013 sezonunda küme düşme acısı yaşayan yetenekli krampon bir sonraki sezonsa bir üst lige çıkma sevincini tecrübe etti. 2014 yılında Bosna Hersek formasıyla Maracana'da Arjantin'e karşı maçın 71. dakikasında oyuna giren Visca tarifsiz duygular yaşıyordu. Arkadaşları Boşnak futbolcuya "Arjantin'e karşı bir dünya kupasında oynadın, artık futbolu bırakabilirsin" dedi. Ama onun hedefleri hep en üstteydi. Ülkesinde Edin Dzeko, Pjanic gibi dünyaca ünlü yıldızların önünde yılın futbolcusu seçildi.
Zidane'a hayran olan Visca kendisine Fransız yıldızı idol aldı. Başakşehir'le beraber oynadığı her sezon üzerine daha da koydu ve İstanbul temsilcisinin şampiyonluğunda önemli bir paya sahip oldu. İsmi pek çok kez transfer dedikodularıyla da anıldı. Ama o hep başarısını Başakşehir'e borçlu olduğunun farkındaydı. Bu yüzden turuncu lacivertlileri yarı yolda hiç bırakmadı. Edin Visca Başakşehir'e geldiğinden beri takımla birlikte büyümeye devam etti. 10 sezondur İstanbul temsilcisinin formasını terleten başarılı krampon 360 maçta 104 gole imza attı. Edin Visca'nın hikayesi bu şekildeydi. Peki siz başarılı krampon için ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın ve futbolun içinde kalın.